Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Bayramınız güzel geçiyordur. Trabzonspor'da önemli gelişmeler var. Bu videonun içerisinde o bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii gözler tamamen transfere çevrilmiş bir durumda. Çünkü Trabzonspor yirmi dört Haziran'da yapacağı top başına kadar birçok transferi bitirmeyi planlıyor. Aslında biten transferler var. Onlar resmi olarak açıklanmaya hazırlanıyor. Kaplar hazırlanıyor. Kısa süre içerisinde paylaşımlar gelecek. Şunu da belirteyim. Bu anlaşmaya varılan isimler yirmi dört Haziran'dan önce de açıklanabilir. Çünkü neden derseniz hani Nwakaeme'yi Trabzonspor açıkladı. Belki o forma lansmanına özgü bir durumda ama diğer isimlerin normalde konuştuğumuz yirmi dört Haziran, yani resmi olarak transfer dönemi başladığından itibaren artık eldeki o döneme kadar kaç olur sayı, sekiz mi olur, dokuz mu olur? Bir, e, her gün bir tane veya ikişer tane bu transferleri bir anlamda resmiyete kazandırmak adına, tabii ki biz bittiğini söylüyoruz ama bu işin bir de resmi boyutu var. Trabzonspor Kulübü'nden bir kap açıklaması en azından bekliyoruz. Şimdi Nwakaeme açıklanmamış olsaydı diğer transferlerin de en azından belki yirmi dört Haziran'dan sonra resmi anlamda transfer döneminin başlamasının ardından açıklanır diye düşünüyorduk ama bir ihtimal diyorum, çok güçlü bir ihtimal değil ama bir ihtimal daha erken de, hani bayram bitmeden belki bayram içerisinde e, olabilir mi bilmiyorum ama belki e, birkaç tane isim açıklanabilir. Çünkü bir transfer artık tamamen bitti. Birazdan onun detaylarını sizlere paylaşacağım. Artı son durum nedir? Kampa kadar kimler? E, Trabzonspor'un bitirmeye çalıştığı isimler kimler? Bunlarla gelinen son nokta nedir? Hangilerinde pürüz var? Hangilerinde sıcak gelişmeler var? Onları en azından bu videonun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, e, dediğim gibi birazdan biten bir transfer var. Resmi anlamda artık anlaşma tamam. O bilgileri sizlerle paylaşacağız ama öncesinde tabii ki arkadaşlar stoper bölgesine gelelim. Trabzonspor'un ısrarla almak istediği liste başında Gigo var. Cigo var. Cigo Marsilya takımının kaptanı. Oyuncu oradan çıkmak istiyor, ayrılmak istiyor ve Marsilya kulübünün de bir değişime ihtiyacı var. Bu değişim sebebiyle de oyuncunun satışına izin veriliyor ancak bir bonservis beklentisi var. İlk etapta bu işin biraz uzamasının sebeplerinden bir tanesi, oyuncu ben bonservisimi alırım, ondan sonra pazarlık masasına otururuz demişti. Aslında bonservis bedeli alınmadan Trabzonspor oyuncudan bir rakam aldı, bir teklifleşme oldu, yani bir teklif sundu, bir teklif aldı. E, istenilen rakam biraz Trabzonspor'un kafasındaki rakamın üzerinde ama Abdullah Avcı'nın ısrarla Cigo ısrarı var. O yüzden e, oyuncuya şu söylendi, bonservisin bir gelsin, Tekrar oturup bir pazarlık masasına otur. Çünkü Yunanistan'da da P A O K olsun birkaç kulüpten oyuncuyla ilgili olarak temasların başlayacağı, oyuncuya ilgi olduğu söyleniyor. İşler her zaman söylüyoruz. Biraz uzadım arkadaşlar. Ee, hemen rota başka tarafa kayabilir. Yani dün çok olumlu gördüğünüz, yani bitme aşamasına geldi. Oyuncu bize söz verdi. Ha bu transfer buradan dönmez dediğiniz bir anda iş biraz uzayınca, başka takımlar devreye girince oyuncunun da bakış açısı biraz değişebiliyor. Ve Trabzonspor'un dediğimiz gibi stoper bölgesi için şu an birinci sırada e, Cigo var. Marsilya'nın takım kaptanı. Bu transfer kısa süre içerisinde çözüme kavuşur mu derseniz, Marsilya'dan bonservis alınırsa bitmeye en yakın transfer olarak Cigo transferinin göründüğünü söyleyelim. İkinci bir stoper gelecek mi? Muhtemelen olacak arkadaşlar. Bu genç de olabilir. İşte Sturm, Sturm Graz'da bir stoper var yirmi dört yaşlarında. Yine Trabzonspor'un ilgilendiği e, yerli statüsünde oynatabileceğiniz Serdar Saatçi var. Milli takıma çağrıldı. Milli takım kadrosundan çıkartıldı. E, biliyorsunuz Braga forması giyiyor. Trabzonspor e, Braga ile de bir temasa geçeceği bilgisi vardı. Belki de geçti. Yani Trabzonspor bir tane otuz yaşında e, bir oyuncu ki bu Cigo olacak gibi görünüyor. Eğer bir olumsuzluk olmaz ise artı yanında da biraz daha atletik, daha genç bir oyuncunun transferini bitirmek istiyor. Bu arada yabancı olarak bir tane daha gelebilir. Onu da söyleyelim. Hani Serdar olsa bile, çünkü yerli de e, almanız gerekiyor. Ama şu e, şunu söyleyeyim. Federasyonun vereceği karar net değil arkadaşlar. Ya bu sadece Türkiye'de olur. Her yıl farklı bir yabancı statüsü uygulanmaya çalışıyor. Yani Avrupalı bunu aşmış, bir tane sistem kuruyor. Bu diyor bitti. Biz her yıl on iki mi olsun? Olmadı on dörde çıkaralım. Olmaz on üç yapalım. Yok sekize mi indirsek? Yok P P indirelim. Ya kulüpler istemiyor, tekrar on dörde mi çıksak? Yani bu sadece ve sadece Türkiye'de olur arkadaşlar. Şimdi burada on dört yabancı olma ihtimali var. Federasyon seçimlerinden sonra bu konuyla ilgili olarak seçilecek yönetim kurulunu tabii ki Kulüpler Birliği ziyaret edecek. Çünkü bütün kulüplerin bu yönde bir şikayeti var. Bunlar hani birden arkadaşlar elinizde mevcut kadronuzda bir sürü oyuncu var. Hepsinin kontratı var. Hemen bugün çık deyince çıkamıyorsunuz. Oyuncu diyor ki ver benim bonservisimi, ver de benim alacağım yıllık ücretimi, ben gideyim. E, Anadolu kulüplerinin bunları ödeme şansları var mı? Yok. Haliyle bütün kulüplerin aslında ciddi sıkıntısı. Bu kadar sık yabancı kontenjanı ya oturulur, aklı başına insanlar bir karar verilir. En azından bir beş yıl, on yıl herkes ne yapacağını, ne edeceğini bilir ona göre. on ikiye düştük, on dörde çıktık, on üç olmadı bilmem ne. Bu şekilde böyle inişli çıkışlı farklı farklı bir sistemler benimsersek bu kulüplere ciddi anlamda zarar verir. Trabzonspor dediğim gibi bir taraftan da sayı on dörtte kalır mı? Veya serbest kalır mı? Çok zor, zor bir ihtimal ama on dört olma ihtimali yüksek. Bunlar tamamen konuşulacak. Mavi kart olayı için yine federasyonla bir görüşme oldu. Yeni seçilecek yönetimin e, koltuğa oturması bekleniyor. Eray Cömert transferinin orada olduğunu söyledik. Trabzonspor Galatasaraylı Yusuf Demir'le ilgilendiğini söyledik. Yine bu da mavi kart. Oyuncu Galatasaray kampına gelecek arkadaşlar. Dortmund, Eyüpspor ve Trabzonspor'un ilgisi var oyuncuyla alakalı olarak. E, muhtemelen Galatasaray kulüp bul diyecek kendisine. Çünkü oyuncu oynama garantisi isteyecek ki Galatasaray verir mi zannetmiyorum. E, saymış olduğumuz takımlardan bir tanesine gider. Trabzonspor'un da oyuncuyu eğer Türk statüsünde oynatabileceksek e, en azından isteme, e, arzulama durumunun olduğunu da e, sizlere ifade edelim. Stoper konusunda durum böyle. Arkadaşlar santrafor durumunda, e, santrafor durumunda da şöyle söyleyelim. Buksa biliyorsunuz Hollanda'ya karşı bir gol attı. Güzel de bir kafa golü attı. E, ardından Weghorst çok uzak. Onu söyleyeyim. Eşi buraya gelmek istemiyor. Türkiye'ye sıcak bakmıyor. Daha doğrusu Trabzon'a, İstanbul'dan kaçan biri Trabzon'dan biraz zor olur. Eğer ki sosyal yaşantı ön plandaysa futbolcu gibi. Bakın Onuachu ne dedi dün? Özel açıklamalarını size paylaştık. Benim için en uygun yer Trabzon. Niye? Ben büyük şehirde yaşamayı sevmiyorum. Kalabalık şehirde yaşamayı sevmiyorum. Sadece aileme ve futboluma odaklanmak istiyorum. Trabzon o yüzden futbol tutkusunun çok yüksek olduğu, taraftarın inanılmaz bir sevgiyle bağlandığı bir kulübün futbolcusu olmak çok önemli ifadelerini kullanmıştı. Bize görecek olan oyuncuların bu düşünce içerisinde olması lazım diye düşünüyorum. Yaremchuk konusu duruyor arkadaşlar, hala kapanmış değil. Onuachu'yu Trabzonspor bitirmeye çalışıyor ama hala Southampton kulübünden sıcak bir gelişme, sıcak bir haber gelmiş değil. Son yapılan bir teklif var. üç milyon euro kiralama, dört milyon satın alma opsiyonu, artı iki tane de oyuncunun kiralık olarak e, Göztepe'ye verilmesi gündemde. Bununla ilgili olarak Trabzonspor bir geri dönüş bekliyor ama olası bir tıkanma. Oyuncuyu vermiyoruz ya da işte bonservisiyle birlikte alacak takım var derseniz, bilmiyorum tabii oyuncunun da ikna olması lazım. Yani kulübün sadece vermesi yeterli değil, sadece oyuncunun istemesi de yeterli değil. İki ortak noktayı bulmak lazım. Onuachu'yu çözmeye çalışıyor. Olmazsa Yaremchuk ihtimali daha yüksek. Dün sizlere bir bilgi sunmuştuk arkadaşlar. Biliyorsunuz Umar Sadık yine Nijeryalı bir oyuncu. Trabzonspor bu oyuncuyla ilgilendiğini, hatta oyuncuyla ilgili olarak bilgi alışverişinde de bulunduğunu sizlere söylemiştik. Ee, oyuncu şu anda biliyorsunuz son dönemki iki öneleme maçı için milli takım kadrosunda yoktu. Onu sizlere söyleyelim. Ee, şu anda Real Sociedad takımında forma giyiyor ama son iki sezonda beklentilerin altında kalmış. yirmi milyon euro bonservis bedeliyle Real Sociedad'a gitmiş. Ama daha önceki dönemlerde özellikle Alm- e, Almeria dönemi ki iki dönem çok önemli. otuz sekiz maç on dokuz gol, kırk üç maç yirmi iki gol atmış. Zaten ondan sonra bir yirmi milyon eurolara görmüş ama iki sezondur çok iyi işler ortaya koymuyor. Bir de çok ciddi bir sakatlık, bir çapraz bağ sakatlık. Ondan sonra on birden ziyade oyuna sonradan giren bir oyuncu görüntüsünde Umar Sadık'la da Trabzonspor'un ne olur ne olmaz diye, yani Onuachu, Yaremchuk'ta bir problem yaşarsak bir doksan bir boyundaki Nijeryalı milli oyuncuyla da Trabzonspor'un ilgilendiğini sizlere en azından ifade edelim. Santrafor bölgesinde artık dediğim gibi bu işleri bitirmek lazım.
Stoper belki biter kampa kadar diye tahmin ediyoruz. Ama en önemlisi santrafor. Avrupa Şampiyonası'ndaki oyuncu beklenecek mi? Onuachu için yeni bir teklif yapılacak mı? Ya da Onuachu'da tıkanma yaşadık. Biz artık bir başka oyuncuyla ilgili olarak temaslarımızı yapalım ki işte onlardan biriydi Umar Sadık. Ee, onunla ilgili bir temas mı yapalım? Çünkü arkadaşlar yirmi beş Temmuz'da Trabzonspor'un bir ön eleme maçı var. E, Trabzonspor'da tamam evet Draguş geldi, e, Enis Destan var eyvallah ama hani bir maç çıkarır çıkarmaz bu işleri kazaya bırakmamak lazım. Yani Avrupa Şampiyonası'na gel, sen ön eleme oynayacaksın. İki tane, ardından bir playoff oynayacaksın. Birinci ön elemede veda et. Bu tabii ki hani hazmedilecek bir durumdur. Ondan sonra niye transferler yapılmadı? Keşke santraforumuz olsaydı, sekiz numara niye alınmadı gibi homurtular ortaya çıkacak. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Biz bütün maçları önemli sayalım. İnşallah yirmi beş Temmuz'a kadar da transferlerin büyük bir bölümü gider. Ama dediğim gibi bir taraftan da Trabzonspor'un canını sıkan, belini bükecek olan durumda arkadaşlar yabancı kontenjanı. Bir durum netleşsin ama şu da bir gerçek. Sayısal anlamda da çok fazla yabancı oyuncu var. Şu an mevcut kadrodaki oyuncular. E, gerçi kiralık olanları hiç hesaba katmıyorum. Onlar geldiği gibi gider. Öyle tahmin ediyorum. Bir şekilde çözülecek ama mevcut kadronun içerisinde de yine en azından beş altı tane oyuncunun ayrılması gündemde. Artı daha gelecek en az üç dört tane daha yabancı oyuncu var. Onları da hesaba kattığımız zaman ciddi anlamda bir sirkülasyonun yabancı transferinde yaşanacağını söyleyelim. Arkadaşlar Cihan Çanakçı konusunda temaslar sürüyor. En son oyuncuya şu söylendi. Biz bu işi çözemedik. iki milyon verdik olmadı. Bir sonraki satıştan yüzde yirmi beş verdik olmadı. Bonservis konusunu çözmen için kulübünle görüş, hallet. Bizim kapımız sana açık. Trabzonspor şimdi Cihan Çanakçı'nın kulübüyle yapacağı temasın sonucunu beklediğini söyleyelim. Efkan Bekiroğlu Ankaragücü'nün on numarası. Yerli oyuncularını da Trabzonspor alacak ama öncelik sanki yine yabancı etmiş. Sanki on dört kuralı tekrar bu yıl uygulanacakmış gibi bir görüntü var. Çünkü yerliler biraz sona bırakıldığını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Efkan Bekiroğlu'nda da arkadaşlar bir buçuk milyon euro serbest kalır maddesi üzerinden Trabzonspor bu işi çözmeyi düşünmüyor. Onu söyleyeyim sizlere. E, oyuncuya da şu söylendi, hani bonservisini çözebilirsen ya da takasla birlikte Ankaragücü'ne verebileceğimiz oyuncular olursa biz seni kadroda görmek isteriz. Şimdi tabii ki oyuncu bir karar verecek. E, kulübüyle görüşecek. Elbette ki Trabzonspor'a gelmek herkes ister. O da istiyor. Bunda bir problem yok. Ama dediğim gibi önce tabii ki oyuncunun bonservisini almak gerektiğini de en azından sizlere söyleyelim. Yine Can Bozdoğan'la ilgili olarak temaslar var. İşte bir taraftan Avrupa Şampiyonası için Ee, Okay Yokuşlu'dan bir haber bekliyorum ama olma olasılığının çok zayıf olduğunu söyleyeyim. Türkiye'ye gelmeye çok sıcak bakan bir isim değil. Ha, şartlar bugün böyle, yarın değişebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Son durum e, bu. Gelelim arkadaşlar biten transfere.
Aslında biz bu ismi sizlere birkaç gündür zaten söylüyoruz ama iş artık tamamen resmi anlamda bitti arkadaşlar. Trabzonspor Muhammed Şam'la her konuda anlaştı. Oyuncuyla zaten belki de aylar öncesinden anlaşmıştı. Kulüple belli bir noktaya geldi. Hatırlarsanız bu transferin e, bitme aşamasına geldiğini yaklaşık bir on on iki gün önce ilk söyleyen bendim. Sadece masada, e, masadaki konu şuydu arkadaşlar. Vade farkı. Biz dört yıla yaymaya çalıştık bonservisini. Onlar biraz daha erken ya da peşin almak istedi Clermont takımı ve birkaç gün önce yapılan artık son pazarlıklarla beraber bu iş tamamen bitti. İşte o beş transfer dediği Muhammed Şam da Başkan Ertuğrul Doğan'ın bitti dediği isimlerden zaten bir tanesiydi. Hala arkadaşlar dün itibariyle yine Belçika basınında Gent kulübünün devreye girdiği ama Trabzonspor'la yarışmanın zor olduğunu ama işte artık Gent kulübü e, menajerlerle değil bir scout araştırmasıyla, scouting ekibiyle bundan sonra transfer yapacağını, işte yine tespit edilen isimlerden bir tanesinin Muhammed Şam olduğunu ifade etmişti ama bu transfer artık başka bir tarafa gitmez arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Tabii ki resmi açıklama bekliyorsunuz. Dediğim gibi Muhammed Şam'la ilgili, e, Barisic'le ilgili, Lundstram'la ilgili, Draguş'la ilgili ki e, Nwakaeme ile ilgili yapıldı. Bayramdan, e, bayram süresince de olabilir. Yani yirmi dört Haziran'dan önce de gelebilir e, kap açıklamaları, e, pardon e, resmi açıklamalar. Ama yirmi dört e, Haziran'dan itibaren gelme olasılığının daha yüksek olduğunu söyleyelim. Şimdi beş transfer bitti. Trabzonspor biraz önce saydığım gibi santrafor. Ha şunu da unutmadan söyleyeyim. Arkadaşlar sekiz numara transferi biraz zor. Onu söyleyelim. Marcelino Nunes. E, Trabzonspor istiyor. üç milyon euroluk bir teklif. Bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay verdik biz Norwich City'ye, Şilili orta saha oyuncusu için ama e, beklentiler biraz yüksek. Onu söyleyeyim. Geçen yıl e, İngiltere'den yirmi milyon bonservis bedeli gördü. Şu anda Crystal Palace'ın gündeminde olan bir oyuncu. Trabzonspor bir teklif daha yapabilir. Biraz daha rakam yükseltebilir. Çünkü makas biraz açık diye tahmin ediyorum. E, bir teklif daha yapabilir. Olmazsa e, dün de size bahsettim arkadaşlar. Dele Başuri sekiz on oynuyor. Acaba diyorum Muhammed Şam'ı onda bunu sekiz numarada oynatabilir mi? Veya birini sekiz birini onda de- değişimli oynatabilir mi? iki milyon euroya serbest kalır maddesi varsa kaçırılmasın diyenler var. Dün de biliyorsunuz Nijerya milli takımından aldığımız bilgileri paylaştık. Kampın en, kampın en çalışkan e, futbolcusu olduğunu, e, hatta hatta on birin artık değişmez isimlerinden bir tanesi olma yolunda e, emin adımlarla Nijerya milli takımında gittiğini sizlere söylemiştik. Hatta şunu belirtelim, e, sanıyorum e, bir İtalyan kulübü Lazio sanıyorum altı artı bir ile anlaştı oyuncuyla yedi milyon euro bonservis bedeliyle. Fakat daha sonra Lazio'nun teknik direktörü değişince başka bir transfer istedi. O transfer orada kaldı. Aslında bakıldığı zaman potansiyeli de olan, yani bugün bile yedi milyon euro bir İtalyan kulübünün dikkatini çekip bonservis bedeli ödenen, ödenme planı için, yani hoca değişmeseydi belki de Lazio bu oyuncuyu almış olacaktı. Ama tabii ki burada kararı Abdullah Avcı ve Başkan Ertuğrul Doğan, yani yönetim kurulu veriyor. Bakalım Muhammed Cham transferinden sonra Dele-Bashiru konusunda sıcak temaslar atılır mı? Ama dediğim gibi belki on dört olursa yabancı kontenjanı biraz esnemeyle beraber bu transferde bitirebilir Trabzonspor. Bu biraz da sekiz numara transferine bağlı olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Dediğimiz gibi artık Muhammed Cham transferi resmiyette bitti arkadaşlar. Zaten bitme eğilimi içinde olduğunu sizlere söyledik. Sadece vade farkı vardı. Bazı arkadaşlar ondan sonra makas çok açıldı, şudur budur falan dendi ama iş tamamen bitme eğilimi içinde olduğunu sizlere zaten on gün önce duyurmuştuk. İş bugün itibariyle de, hatta dün akşam aldığım bilgi tamamen resmiyette biten bir transfer olduğunu da sizlere ifade edelim. Artık resmi olarak da açıklamalarını beklediğimizi sizlere ifade edelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.